Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Asgari ücret Tespit Komisyonu ikinci kez toplantı. Toplantının geniş bir özetini arkadaşlar sizler için derledik. Güzel bir haber oluşturduk. Bu kez toplantıya Sayın Bakan katılmadı. Çalışma Genel Müdürü Mehmet Baş'ın başkanlığında arkadaşlar bir toplantı gerçekleştirildi. Acaba rakam konuşuldu mu konuşulmadı mı arkadaşlar? Net bir açıklama yok ama yeniden arkadaşlar güzel bir haberi derledik sizler için. Umarım yakında çok güzel haberler alırız asgari ücret ile ilgili. Görüşmek üzere. Kırtasiye TV'de ayrılmayın. Kanalımıza abone olun. Bildirim zillerini açın arkadaşlar.